Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video çekiyoruz. Bugün Neo ne oynayacağız? Neo I O. Kafa gitti. Neo I O oynuyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım. Demet takalım. Arkadaşlar bu oyunu ben kuzenimden öğrendim zaten. Düşeceğim, düşeceğim, düş. Düşmeyeceğim, attım. O kadar yıkılayım ben. Çaklara bunu bile. Ben düşecektim ya.
Yelek yok üstünde. Hiçbir şey yok üstünde.
Arkadaşlar. Ay ay düşeceğim arkadaşlar. Siz gibi bir şey olmadı ki adama. Yerinden bile kıpırdamadı. Vurun lan şuna, vurun. Vurun. Vurun lan. Oha. Adam bizi bir vurdu, bir vurdu, bir vurdu. Arkadaşlar bu arada bugün böyle üç dört tane ya da bir iki tane oyun oynayacağız. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım, deme takalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Hmm. Hadi bakalım, hadi, hadi. Aa, ben bunu alacağım. Yuppi. Aynen, bu daha güzel. Wana Patagu Game. Ben söylemiyorum onu. Aa, oy. Şansa bak, adamı bir vurdum böyle. Tak diye düştü. Tak diye. Takliye geleceksin takliye. Tık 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 diye. Vur ona. Vur bir daha. Bak bunu ben atarım. Bunu valla ben atarım. Yürü git. Velet. Ben kimse gelmez. Bak. Seni ben burada yakaladım bir kere. Ay, kendimi attım. Ha, ben dünyanın mal, malıyım mal. Neyse bu el son el. Sonra başka oyunumuza gidiyoruz. Arkadaşlar arkadaki müzik duyuyorsanız bak bana vurma. Eşeğe bak. <laughs> Şerefsiz. Onu sen nasıl vurursun? Gelin buraya. Ben bunu alırım ki.
Burada. Burada. Onu ben öldüreceğim. Onu ben öldüreceğim. Sizin var ya ben ağzınıza tüküreyim. İyi mi? Valla gidiyordum. Sen kim artist? <laughs> Buradan düşer mi? Ama düşmüyor arkadaşlar. He he. Tam şerefsiz. Seni çıkar. Şerefsiz. Kalbimi kırdın kalbimi. Kal kal kalbimi. Birazcık da Roblox oynuyorum. Roblox, Roblox isteriz, Roblox isteriz, Roblox isteriz, Roblox, Roblox. Roblox. Gel gel. Size demiyorum bu arada. <laughs> Arkadaşlar bakın. Bay Güzel benim kuzenim. Roblox'ta. Onunla beraber bir bazen video çekeriz. Tabii ki istersiniz lan. İstersiniz lan. Sonra da buna girelim. Velet, velete girelim. Biraz den. Arkadaşlar bak bak. Bakın ne yapıyor. Gitti bir yerlere. Şu şuraya atma. Birazcık yukarıya git. Tamam orada. Şurada duruyor mu? Duruyor. Burada. Durmuyor. Tam burada. Yine duruyor. Arkadaşlar olmazsa videoyu kapatırım. Wana pata guye Medistolları barışa şa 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 şa. Şimdi bulduk. Arkadaşlar bir dakika videoyu durduruyorum. Geri geldim arkadaşlar. Bir, bir şey yaptım. Olmuyor bu, çıkıyor ama. Roblox'u bir dakika günde oynarız. P U B G'de çekebilirim. Free Fire'de çekebilirim. Bunu hayatta çekmem. Ben böyle. Hayatta çekmem zaten. Böylesine oynuyordum. Ha bir de size bir uygulama tanıtayım.
Nox Cleaner. Bakın arkadaşlar. Direkt yapıyor. Hemen temizle yapıyorsunuz ve hızlandırmaya basıyorsunuz. En azından böyle birazcık değil, birazcıktan fazla. Yarısından birazcık sonra ne deniyorsa. O kadar o kadar işte yüzde doksan falan temizliyor. Gereksiz. Güzel yani bu uygulama. İndi, isterseniz Google Play'dan indirip bu arada bu iPhone iPhone'larda yani bütün tele, iPhone, Samsung bütün telefonlarda olur. Tabletlerde de oluyor. O yüzden indirip de hemencik kullanabilirsiniz. Benden tavsiye bu. Ben bazı uygulamaları da tanıtırım. Bakın bu kadar. Browser zaten temizleyecektim. O hileli ama hiç sevmem onu. Bana pata Vay yedi, yedi dakika olmuş. Arkadaşlar. Bakın ne oldu? Bir de şimdi hızlandırmayı yapalım. Telefonu aldık. Taranıyor. Taranıyor bakın. Taranmıyor, taranıyor. Ta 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 yapıyor. Ta ta ta. Arkadaşım biz bunda bu arada gülmeme challenge falan yaparız. Bütün hepsini hızlandır. Ne kadar hızlandırıyorum? yirmi tanesi. Arkadaşlar bu arada TikTok çekeceğim. Yakında öyle TikTok'a size buradan göstereceğim böyle Brawl Stars TikTok videolarını. Kendim buradan azaltma buradan göstereceğim. Bazen ama bazen. Tamam. İşlem soğutucuyu da yapalım bir. Soğutmaya gerek yok. kırk dört derece. kırk dört, kırk dört. Snapchat. Hadi bakalım çıkalım. Çıkalım, çıkalım. Böyle dönsün. Bir tane daha şey tanıtayım. Video çekmek için bu arada bakın bunu kullanıyorum. Böyle video çekiliyor yani. Aşırı kolay bir video çekme yöntemi uygulaması yani Mobizen. O yüzden her doğru yükleyebilirsiniz yani. Neyse. Görüşürüz. Bay bay. Kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmasanız da olur bana ne. Onları ben takip. Hadi bay bay.